Memur ve emekli maaşları ne kadar olacak ve yeni düzenlemeyle birlikte bir ara zam sinyali de verilmişti. Burada beklentiler neler konuşacağız ama aynı zamanda E Y T tabii ki herkes E Y T'nin yasalaşmasını bekliyor. Süreç ne zaman yasa, yasalaşacak? Bu yeni zamlarla birlikte E Y T'lilerin hakları neler olacak? Hepsinin ayrıntılarını sormaya çalışacağız. Bugün Emin Yılmaz'la birlikteyiz bu sabah. Hoş geldiniz Emin Bey, günaydınlar.
Hoş bulduk, günaydın, merhaba.
Teşekkür ederim. Şimdi tabloları biz uzun uzadıya anlatıyoruz aslında ama neydi, ne oldu? Bu düzenleme işte mecliste görüşülecek, ne zamana yetişecek? Biz yeni süreçte zamların yansımasını görebilecek miyiz?
Evet, tabii ki e, göreceğiz. E, bununla ilgili emeklilerimizle alakalı e, sizin de bildiğiniz gibi güncelleme katsayıları var. E, onlarla hesaplanacak. Zaten iki bin sekiz sonrasındaki rakamlar belli. E, burada TÜFE ve Türkiye'nin gelişme hızının yüzde otuzu üzerinden iki bin yirmi ikinin rakamlarına bir e, katsayı oluşturulacak. Bu rakam iki bin yirmi ikiden iki bin yirmi üçe taşınacak ve onun üzerinden emeklilerimiz e, buradaki zamlardan da e, faydalanmış olacaklar.
Burada tabloda biraz anlatmaya çalıştık. Yani biz tabii en düşük e, maaşları gösteriyoruz. Bunun bir de en yüksekleri var. Şöyle bir eski yeniyi anlatalım mı biraz?
Olur. E, Barko üzerinden gidecek olursak en düşük memur maaşımız eski dokuz bin yüz beş liraydı. Yeni on bir bin sekiz yüz kırk sekiz lira oldu. Bunun en yüksek maaşı da kırk beş bin lira civarında e, devlet memurumuz var. En düşük memur emeklisi altı bin yetmiş sekiz liraydı. yedi bin dokuz yüz bir lira oldu. Bunun en yüksek e, rakamı da yaklaşık olaraktan yirmi dokuz bin lira civarında. E, S S K iki bin öncesi dört bin sekiz yüz altmış yedi liraydı. altı bin üç yüz yirmi yedi lira oldu. Bunun şu anda uygulaması iki bin yirmi ikide en yüksek S S K Bağkur emekli maaşları yirmi altı bin liraydı. yüzde otuz zam geldiğini düşünürsek otuz üç bin sekiz yüz lira gibi bir rakama e, yol açıyor. S S K iki bin sonrası üç bin beş yüz liraydı. Taban aylık bu uygulamamız vardı burada. bin lira, bin beş yüz lira, iki bin beş yüz ve en son üç bin beş yüz liraydı. üç bin beş yüz liradan yaklaşık olaraktan e, yüzde elli oranında, hatta ellinin de üstünde bir zamla beş bin beş yüz lira yükseldi. Ama iki bin dokuz yüz yedi lira reelde baktığınız zaman onun üzerinden beş bin beş yüze orantama, orantılama kurduğunuz takdirde yüzde seksenin üzerine zamlar ulaşmış oluyor. Bağkur esnafta dört bin yüz doksan altı liraydı. Taban aylıkla beraber e, en düşük rakamımız beş bin beş yüz lira. Bağkur tarımda üç bin beş yüzden beş bin beş yüze yükseldi. Ee, yine e, bunların bir de ortalamaları var. Hı hı. E, ortalama üzerinden yani e, vatandaşlarımız hep burada buradaki rakamları görünce, bunlar en düşük rakamlar olunca biraz tedirgin oluyorlar. Hı hı. Nedeni işte biz bununla nasıl geçineceğiz, ne yapacağız, ama buradaki rakamlar en düşük. Bunun en yüksekleri de var. Memurlarımızda özellikle e, e, ortalama aylık dediğimiz o da yaklaşık olaraktan on altı bin lira e, civarında.
Memur emeklisinde mi? E, memur maaşında.
Tabii tabii. Yani me- memur maaşında on altı bin lira ortalama, e, memur emeklisinde ortalaması on dört bin lira, e, S S K Bağkur'da da ortalama on iki bin lira gibi bir rakama ulaşmış oluyoruz.
Açalım memur maaşlarını da bir görelim. Gibi bir rakam var. Şimdi burada da mesela örnek bir tablo var. Ee, yine burada da sanıyorum ortalama ücretler var. Ee, ünvana ve dereceye bakıldığında işte Temmuz zammı sonrasındaki rakamlarla e, şimdi gelen yüzde otuzluk rakam sonrası karşılaştırmayı yaptık burada da.
Doğru, e, burada dereceniz, kademeniz, işte memursanız e, mezuniyetiniz, e, bunlara orantılı olaraktan eklentiler yapılıyor.
Hı hı.
O eklentiler üzerinden de e, Temmuz iki bin yirmi iki, Ocak iki bin yirmi üç. Ha burada Sayın Cumhurbaşkanı e, konuşmaların arasında küçük ipuçları da verdi. Hem e, S S K Bağkur emeklilere, keza memurlara e, bunlarla alakalı bir sonraki, yani Temmuz'da bir zam geleceğiyle alakalı gerekirse yapılacağını, bunlarla ilgili refah payını yine verileceğiyle alakalı e, bize ipuçlarını vermiş oldu. E, rakamlara da baktığımız takdirde burada işte e, kaymakamlarda otuz beş bin sekiz yüz kırk altı lira gibi bir rakama ulaşmış oluyor en yüksek e, olan bu barkoda. E, keza yine e, baktığımız zaman sıralamada e, en fazla bizim memurumuz ne tarafta var? İşte öğretmenlerimiz var, hı hı. polislerimiz var. Dolayısıyla e, burada en düşük değil de ortalama üzerinden gittiğimiz takdirde onlar ortalama üzerinden e, memurlarımızı maaşa örnek verebiliriz burada.
Peki. Şimdi E Y T konusuna geçmek istiyorum. Şimdi E Y T'de şartları anlatacağız ama ben önce şunu sorayım size. Herkes bu sorunun cevabını merak ediyor. E, yasa teklifi ne zaman meclise gelir, ne zaman geçer, Ocak ayında bu iş biter mi diye soruluyor.
E, bizim de umutlarımız o yönde.
Hı hı.
E, bu ay bitmeden meclise gelip burada komisyonlarda, keza genel kurulda, sonrasında Sayın Cumhurbaşkanı resmi gazete yayınlandıktan sonrasında tahsis talebinizi verdiğiniz zaman takip eden ayda. Ocak'ta bu süreç biterse Şubat ayında, Şubat'ta biterse Mart ayında e, bu, bu süreci tamamlamış olacağız. Ama benim tahminim e, ocağın sonuna kadar meclise geleceği yönünde ki basit bir kanun değil bu. E, E Y T'li grubumuz, izleyicilerimiz acele ediyorlar. Çok da haklılar. Çünkü bunlarla ilgili kredi çekenler oldu, borçlanmalar gibi konulardan kaynaklı.
Hı hı.
Ama bunun içerisinde sadece S S K'lı olanlar yok, Bağkurlu olanlar var, emekli sandığı iştirakçileri var. Bunların kısmi emeklilik olan yasada da çıkacağını ben e, umut ediyorum. Onlar yine mevcut. Tarım S S K'sı, Tarım Bağkur'u birçok kesimi, yani milyonları e, kapsadığı için sürecin de tüm kesimleri kapsamasıyla alakalı biraz uzadığını söyleyebiliriz.
Peki şimdi kazançları bir konuşalım. Ee, yani bu özellikle yeni gelen zamlar, düzeltmelerle birlikte e, nasıl bir süreç işleyecek? Kazançlar ne olacak? Maaşlar nasıl hesaplanacak? En çok da duyduğumuz sorulardan biri de bu. Ee, yani şu kadar primim var, şu kadar günüm var, senem var vesaire. Hani bu nasıl hesaplanıyor diye. Ee, bilmiyorum, bu S G K'nın internet sitesindeki hani ortalama bir maaş hesabı vardı. O hala ortalamayı gösteriyor mu ama Nelere dikkat etmek lazım bu son zamlarla birlikte maaş hesaplarken de?
E, S G K'nın sitesi e, tamamen reel.
Hı hı.
Orada görülen rakamlar aynı şekilde emekli olduktan sonra gelecek.
Hı hı.
Zaten Sosyal Güvenlik Kurumu bununla ilgili e, platformu otomatik olarak kamuoyuna açmış durumda. E, burada iki bin yirmi üçteki o güncelleme katsayıları şu an sisteme yansımış değil. E, onunla ilgili tekrar o Sayın Cumhurbaşkanı'nın yapılmış olan zamlar, bunlarla alakalı güncellemeler yapılıp ondan sonrasında görecekler ama muhtemelen e, önümüzdeki hafta içerisinde bunların hepsi sonuçlanmış olacak. Kazançlarımız nedir? Onlara bakalım.
Hı hı.
En başta e, emekli aylığı var. Emekli olup da tekrar çalıştığımız zaman sosyal güvenlik destek primi üzerinden e, primlendiriyoruz. Oradan bir maaşımız var. Bir de emekli maaşımız da ek maaş olmuş oluyor.
Hı hı.
Emekli aylıklarında e, buradaki güncelleme katsayılarının dışında bir de yüzde dört ek ödemeler de geliyor. Ek maaşla ilgili emekli olduktan sonra çalıştığımız takdirde sosyal güvenlik destek primi dedik ya, orada e, işçilerden yedi buçukluk puan kesiliyor. E, yirmi dört buçukta işverenden veriyordu. Ee, orada beş puanlık bir indirim olmuş oldu. Bu rakam biraz daha düştü. Ama emekliler çalışma hayatının içerisinde olduğu zaman asgari ücretin üzerinde maaş alıyorlar. Kabaca dokuz bin iki yüz lira gibi bir rakam, sekiz bin üç yüz elli liraya çıkardığınız zaman altı yüz küsür liralık bir ekstra daha avantajlı duruma geliyor. Hı hı. Kıdem tazminatımız var. Kıdem tazminatı fonu ile ilgili K G F e, işverenlere bir e, Maliye Bakanlığımız vasıtasıyla destek geliyor. Bu destekten faydalanacaklar. Kıdem tazminatı da iki bin yirmi üçte olduğumuz için on bin lira brüt rakam olduğundan dolayı minimum e, buradan başlayacak. En yüksek e, rakamı da e, geç bu hafta Maliye Bakanlığı bununla ilgili memur maaş katsayısını açıkladı. Orada on yedi bin dokuz yüz lira e, gibi bir üst tavan rakam söylendi ama ona e, refah payı eklenmemişti. Dolayısıyla eklendiği zaman bu rakamlar yüzde e, olaraktan otuzlara vardığı zaman on dokuz bin, e, yirmi bin liraya yakın bir rakam olacak. Hı hı. Kıdem tazminatı tavan rakamı. Zaten e, emeklilerimiz de kalifiye personeller. Onlar tam, e, e, çalışma hayatının içerisinde usta sanatkar insanlar olduğu için bu rakamlara ulaşacak. İzin parası, eğer kullanmadığımız izinler varsa bunlar kıdem tazminatına eklenecek. Banka promosyonu tamamen bankalarla alakalı. Büyük ihtimalle e, beş milyon yedi yüz, iki milyon iki yüz elli bin kişi de hemen emekli olacağı için bu kesimi bankaların kaçıracağını tahmin etmiyorum. on bin liralara varan rakamlara, promosyonlara bize ek olarak sunacaklar.
Şu an bir şey yok değil mi sunulan? Ben görmedim yani, banka promosyonu ile ilgili bir şey açıklandı mı şu an?
Şu an açıklanmadı ama e, bunu yapacaklarını adım gibi biliyorum yani kesin de yüzde doksan dokuzda olacak.
Yok. Hı hı. Hı hı.
Emlak vergisi muafiyeti var. iki yüz metrekareden düşük eviniz varsa, emekliyseniz, tek evinizde mevcutsa burada emlak vergisi e, ödemesi var.
Hı hı.
E, senede iki taksitte bunun tamamını yasadan dolayı muafiyet olmuş oluyor. Bayram ikramiyelerinin de e, yine aynı şekilde emeklilerimiz buraya da e, ek bir kazanç olaraktan e, maaşlarına eklenti olacak. Yılda iki defa veriliyordu bu dini bayramlarda.
Evet, bunun da bu sene güncellenmesi bekleniyor tekrar. Ne, nedir? Öyle bir beklentiniz var mı?
E, olabilir tabii ki, çünkü e, hatırladığım kadarıyla bin beş yüz liraydı bu rakam.
Hı hı.
E, bu rakamın e, işte iki bin iki bin beş yüz lira gibi güncellenmesi olabilir. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanı e, toplumun, e, Türkiye'nin kazancını e, toplumun en alt birimine kadar indireceğiz, refahı paylaşacağız şeklinde demeçlerinden dolayı da biz de e, ümitleniyoruz. E, bu müjdeli haberleri de yine o dönemlerde bekliyoruz Sayın Cumhurbaşkanımızdan.
Hı hı. Peki Emin Bey, ben borçlanmaları da sorayım. Ee, şimdi önemli konular doğum borçlanması, e, askerlik borçlanması. Ee, burada tabii son hafta, yani aralığın son haftası da bayağı bir yoğunluk olmuştu S G K'da. Orada e, rakamlar sanıyorum zamlanacak diye insanlar bir an önce yatırmak istemişlerdi. Şimdi doğum borçlanması ve askerlik borçlanması da dikkat edilmesi gerekenler neler? Neleri kapsar bu? Öncesi sonrası, bu sorular çok sorulduğu için soruyorum.
E, iki bin yirmi iki geçtiği için şu an altmış dokuz T L'den değil, şu an için prim günümüz eksikse yüz altı T L.
Hı hı.
E, işte hep diyoruz ya, doğum borçlanmasında hizmetimizi eksikse e, kanundan gelen haklarla borçlanma yapıp bunları tamamlayabiliriz.
Hı hı.
Ayrıyeten ilk önce askerlik, sonrasında e, sigorta varsa geriye çekme, hala bu yasalarımız geçerli. Doğumda sadece stajyerler için e, geçerliliği olan geriye çekmede e, bir avantaj vardı. Bu avantajların dışında bir avantajımız daha var. E, borçlanmalardan dolayı ödenmiş olan e, primlerinizi, oradaki e, rakamı direkt e, çalıştığınız işverene götürdüğünüz takdirde bunu gelir vergisi kanunu üzerinden e, eğer çalışıyorsanız e, ücret niteliğinde olduğu için orada bir gelir vergisi mevcutsa o gelir vergisinden burada ödemiş olduğunuz borçlanmayı e, düşebiliyorsunuz. Yasal bir hak var burada. Yani bu cebinizden çıkıp borçlanmayı ödüyorsunuz. Sonrasında tekrardan alıp işverene verdiğiniz takdirde vergi kesintinizden dolayı tekrardan cebinize. Yani bunun da devlet tarafından karşılanma gibi yasal e, olaraktan bir e, söz konusu oluyor. Bence çok büyük bir avantaj. Hı hı. Kısıtlama var mı? Kısıtlama yok. E, bununla alakalı e, asgari ücrete kadar olan kısımda zaten e, yasa koyucu e, gelir vergisi damga vergisini kaldırmıştı. Ama as, buradaki E Y T'liler hep şeyin üzerindeler. Asgari ücretin üzerinde usta sanatkar insanlar.
Evet.
Dolayısıyla onlar da çalışmaya devam edince onlardan da olacak. E, Bağkurlara yok mu bu? Onlarda da var. Yani serbest meslek e, erbabıysak, e, bununla ilgili girmeden, yayına girmeden önce ben bir literatür taraması yaptım. Hı hı. Serbest meslek erbabı işte avukatlar, doktorlar, mali müşavirler, bunlarla alakalı da Direkt gelir vergisi beyannamesi üzerinden onlarda da düşürülebiliyor bu borçlanmalar.
Peki.
Yani aynı haklar bunları da kapsıyor.
Peki ben staj sigortası mağdurlarını da sormak istiyorum. Çünkü bu E Y T süreci artık hani sona doğru gelirken onlar diyorlar ki acaba mecliste de e, bize dair bir şey çıkar mı? Hani E Y T yasasından direkt olarak staj sigortası kapsar gibi bir ibare yok ama hani bu süreç sonuçta konuşulacak, tartışılacak. Orada da çok büyük bir beklenti var. E, staj sigortasına ilişkin beklentiniz neler?
Evet, bununla alakalı e, yasamız işte taslak e, olarak meclise gelecek. Orada komisyonlarda görüşülecek. E, diğer siyasiler de orada olacak. Dolayısıyla onların talepleri, konuşmalar genel kurula sunulacak. Orada Gazi Meclis'te birçok milletvekilimiz var. Orada tekrardan görüşülecek. Dolayısıyla bunun gelme ihtimali olabilir de olmayabilir de.
Hı hı.
Yani tamamen e, meclis sürecine bağlı.
Bağlı bu.
Ama sadece staj yok burada. Bağkur tescil mağdurlarımız var.
Doğru.
İşte iki bin, iki bin bir, iki bin ikideki astsubay kardeşlerimiz, polis kardeşlerimizin orada talepleri var. Yani e, benim umudum e, bu tamamen bir reform olması ve bütün kesimleri kapsaması.
Kapsamın genişlemesi.
Eğer işlemesi, evet.
Peki biz de en azından tekrar söylemiş olalım. Çünkü daha dediğimiz gibi meclis süreci var. E, meclisi bekliyoruz. En azından şimdilik E Y T kısmını konuştukça e, bunu da hatırlatmak lazım. Şimdi son olarak kıdem tazminatı nasıl alınacak E Y T'lerin, bir de onu da hesaplayalım hızlıca. Neye dikkat etmek lazım? E, burada şöyle e, kısaca bir barko hazırladık ama e, burada kıdem tazminatı direkt olarak, yani bu kredilerin sağlanması vesaire direkt olarak emekli olan kişiye mi verilecek? Nasıl yapılacak bu?
Ee, şimdi bizim bin dört yüz yetmiş beş sayılı iş kanunumuz var. Burada en sonki kıdem tazminatı ile ilgili yasamız kaldı. Ee, oradaki maddenin dışındaki bütün hepsi mülgü oldu. Siz emekli olacaksanız e, dolayısıyla S G K'dan bir e, yazı alıp işverenize verdiğiniz zaman kıdem tazminatını hak ediyorsunuz.
Hı hı.
E, bununla ilgili işverenlerin talepleri vardı. İşte ödemeyle ilgili zorluğa düşeceğiyle alakalı. Yasa koyucu bununla ilgili de kolaylık getirdi. Maliye Bakanlığımız vasıtasıyla bütçeler e, ayarlandı. K G F destekleri verildi. E, yine e, Sayın Bakanımız Vedat Bilgin, e, biz işçimizin yanındayız. Onun, onların herhangi bir mağduriyetine yol açmamak için biz bunu devlet güvencesine alacağız şeklinde e, cümleleri oldu. Bence bu çok umut verici ve çok da güzel e, bir şey. E, orada e, K G F kredisini işverene verir. Yani borç işverene aittir.
Hı hı.
Ama alacak işçiye ait olduğu için S G K'dan yazıyı getirip de işverene verip işveren bunu e, bankaya e, sunduğu takdirde direkt işverenin hesabına yatacak. Yani orada yine izleyicilerimizden işverenler varsa onları tenzih ediyorum. Herkes bu yönde değildir. E, bununla alakalı e, işçinin parası garanti altına alınmış olacak bu yolla.
Dolayısıyla aslında tüm haklar da teslim edilmiş olacak bu kıdemle birlikte.
Doğru, evet.
Peki çok teşekkür ederim Emin Bey.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Değerlendirmeleriniz için, yayına katkı için çok sağ olun.
Çok mersi.
Peki.